Esselamu Aleyküm, Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillahi sümme ba'd. Altın Kaideler isimli kitaptan yaptığımız derslere devam ediyoruz. İnşallah bu beşinci ders. Bu derste şek ile yakin zail olmaz kaidesini işlemeye çalışacağız. Buradaki kaide günlük hayatta bizim çoğu yerde işimize yarayan bir kaide. Bakalım ne anlama geliyor? Yakinin ıstılahi manası gerçeğe uygun, kesin ve sabit olarak itikat etmek demektir. İtikat tereddütü götürür. Kesinlik zannı giderir. Sabitlik isabetli olanı taklidi giderir. Vakaya uygunluk ise cehaleti giderir. Fakihlerin ıstılahında zan, şek ile aynı manada kullanılmıştır. Kesin bilgi şek ile zail olmaz. Kesin bir bilgin varsa şüphe o kesin bilgiyi gidermez. Bizim buradaki kaidemiz bu. Bakalım Nevevi şöyle der. Bil ki fakihlerin şek ile kastettikleri şey bir şeyin varlığı ile yokluğu arasında tereddüt etmektir. İki tarafın veya iki taraftan birinin tercihte ağır basması fark etmez. Böylece fakihlere göre şek ile zan arasında fark olmadığı anlaşılmaktadır. Çünkü her ikisi de yakinin zıttıdır. Hmm. Yani zan varsa öyle zannediyorsan bu şüphedir. Kesin bilgi değildir. Bir tarafta yakin var, bir tarafta zan var. Bir tarafta yakin var, bir tarafta şek var. Yani şüphe. İbn Hazm şöyle demiştir. Şek ve zan aynı şeydir. Zira her ikisi de yakini ortadan kaldırır. Zanda iki şıktan birine meyil olsa da o yakin değildir. Yakin olmayan şey ise şektir. Tamam. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Ve mâ yettebi'u ekseruhum illa zannen. Onların çoğunluğu zanna uyar. Zandan başka bir şey uymaz. İnne zanne la yughni minel hakki şey'a. Zan haktan bir şey ifade etmez. Ubade bin Temim babasından rivayet ediyor. Temim, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme namazda bir şey hissettiğini düşünen kimse hakkında şikayette bulundu. Namazda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz için şöyle söyledi. La yentefil, la yenfetil, ev la yansarif. Namazdan ayrılma, uzaklaşma. Ne zamana kadar? Hatta yesma savten ev yecide reyhan. Ses veya koku duyduk, duyarsan o zaman ayrıl.
Anlaşıldığına göre burada bu Temim radıyallahu anh namazda bazen abdestim bozuldu mu ki acaba diye düşünüyor. Aklına böyle şeyler geliyor. Aklına böyle bir şikayet, şüphe geliyor. Şeytan bunu atar. Bazen bağırsak hareketini gaz çıkarma gibi düşünebilir insan. Veya bazen kasılmaları e, abdestin bozuldu şimdi diye düşünür. İdrardan veya gazdan kaçak olduğunu düşünür. Halbuki az önce abdesti tam bir şekilde almıştı. Abdest sağlam. No, abdest alırken normaldi, bir şey yoktu. Namaza başladık. Başladık karnımız guldur guldur ötmeye. Veya bacağımız kasıldı. Secdeye gittik. Kaçtı gibi düşünüyoruz. Böyle bir fikir geldi kafamıza. Ama elimizde bunu destekleyecek bir veri yok. Yani bir ses işitmedik. Veya bir koku gelmedi. O zaman şeriat bize ne yapmış? Şüphe ile yakin zail olmaz. Kesin bilgi kesin bilgidir. Şüphe ile değil, güçlü delille gel. Güçlü delil gel bulursan o zaman abdestin bozuldu diyebilirim. Güçlü delil bulamazsam abdestin bozuldu diyemem. Şüphe ile iş olmaz demiş şeriat. Peygamber Aleyhisselam da bunu söylüyor. Ses yoksa, koku yoksa namaza devam et. Üzerine çok da bunun kurcalanmaması gerekir diyor. Çünkü peşine gittikçe o seni çekecek bir bataklığa. Bu hadis aksine dair kesin bilgi olmadıkça asıl hükmü üzere kalacağına delildir. Ortaya çıkan şüphe bu asıl hükümden ayırmaz. Bu kaideye dair başka deliller de vardır. Evet. Şek ile yakin zail olmaz kaidesi üzerine çokça malumat var. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. İzâ şekke ahadukum fî salâtihi. Sizden birisi namazda ve şüphe etti namazından. Felem yedri kem salla. Kaç kıldığını hatırlayamadı. Selâsen em arba. Üç müydü, dört müydü karıştırdı. Fel yatrahiş şekke. O zaman şüpheyi gidersin. Nasıl? Vel beyni ala mesteykana sümme yescudu secdeteyn. Burada üzerine bina etmesini söylüyor Nebi Aleyhisselam. Neyin peki? Kable en yusellime fe in kâne salla hamsen. Şayet üç veya dört kılıyorsa ne yapması gerekir?
Kesin e, bilgi sahibi olduğu isteykane, yani tam bir ikan ile hangisinden eminiz? Yani dörtte şüphemiz var ama üç kesin kıldık. Üç dakikadır kılıyoruz. Üçte elimi şuraya götürmüştüm, bağlamıştım. Üçte şöyle şunu okumuştum diye kesin bilgi var elimizde, tamam. Dörtte mi şüphemiz var? Dört olduğu şüpheli. Dördü hatırlayamıyorum. Dört kılmamış da olabilirim. Tamam, o zaman hangi şey kesin bilgiyse kesinin üzerine bina et. Üçün üzerine bina et. Üç, bunun üzerine devam et. En sonunda çıkmadan önce sümme yescudu secdeteyni kable en yusellim. Selam vermeden önce iki secde daha edersin. Nafile e, tat, şey secdesi. Sehiv secdesi edersin. Fe in kâne salla hamsen şefa'ne lehu salatahu. Şayet beş kıldıysa onu çiftlesin. Tekte bırakmasın, onu çiftlesin. Yani altıyı kıl. Ve in kâne salla itmâmen li erba'in kânet tergîmen lişşeytan. Ve in kâne salla itmâmen. Şayet tamammıştıysa namazı, yani namazı dört olarak tamam kılmıştıysa bile bu secdelerle şeytanın burnunu sürtmüş olur. Burada nasıl bir yöntem var? Peygamber aleyhisselam bize bunu öğretmiş. Şüphe varsa bir yerde ikan üzere olana uygula. Kesin bilgiye ulaş. Hangisi kesindi? Üç kesindi. Tamam. O zaman üçten devam et. En son çıkmadan da iki tane e, secde yaparsın. İbn Abdülber şöyle demiştir. Bu hadiste fıkha dair büyük bir esas vardır. Bu esas hükümlerin çoğuna dahil olan yakinin şüphe ile zail olmayacağı esasıdır. Bu mesele bizim çoğu zaman kaçırdığımız bir mesele oluyor. Neyse ben yine de abdest alayım, ne olur ne olmaz gibi. Ne olur ne olmaz şeklindeki bir kapı açarak şeytan oradan giriyor. Halbuki kesin bilgi üzerinden işi devam ettirmek gerekirdi. Şüpheli üzerinden değil. Buna her konuda buna örnek verilebilir. Çünkü biz her konuda buralarda hata yapıyoruz. Bunu namaz vakitleri konusunda da bunu söylemiştik daha önceleri.
Şimdi güneş ne zaman batıyor? Güneş ne zaman batıyorsa akşam o zaman oluyor. Güneş gitti mi akşam olur. Güneş gitti mi oruç başlar. Güneşin aydınlığı doğuda ne zaman ilk görünmeye başlarsa sabah namazı başlar. Aynı zamanda sahur başlar. Elimizde birisi verdi bir kağıt, bazı numaralar var orada. Yazıyor üç yazıyor, üç buçuk yazıyor. Farklı saatler var, farklı tarihler veya on dokuz yirmi yazıyor, on dokuz elli yazıyor, on sekiz kırk beş yazıyor. Çeşitli rakamlar. Bunların her birisi de yaşadığınız il için olduğunu düşünün. Yani gidin dört tane farklı takvim alın. Bu dört tane farklı takvimde o gün ile alakalı tarihler bulabilirsiniz. Sonra farklı saatler buluyorsunuz. Siz de çıktığınız bir tepeye veya düz bir ortamda oturduğunuz yerden görebiliyorsunuz güneşin battığı yeri. Ufukta güneş gidiyor. Düz bir, düz bir yerde. Denizde olursa çok daha net oluyor bu. Ama ovada da net bir şekilde görülebiliyor. Baktığınız güneş gitti. Tamam. Güneş gittiyse, yani güneş battıysa gerçek anlamda. Battıysa batmıştır artık. Bir şeyi bekleyelim, bir ezanı bekleyelim, bir hocayı bekleyelim. Birkaç dakika, beş dakika, altı dakika. Bazen daha da fazla. Şayet yakında yaşadığınız coğrafyada başka köy yoksa ve e, sadece orada hocayı dinliyorsanız, bir bir hoca varsa orada yaşadığınız köyde, kaldık hocanın merhametine. Hoca düştüyse, bayıldıysa açlıktan oruçken veya başka bir işi çıktı. O gün tatil günüydü. Memleketine gitti, köyüne gitti. Başka, o da kendi köyüne gitti. Okunmadı ezan. Kaldık. Ortalık iyice karardı. Akşam vakti olduktan daha da geçti. on dakika, on beş dakika, yirmi dakika göz gözü görmez hale geldi. Buna gerek var mı? Buna asla gerek yok. Müslüman dinini yaşar. Müslüman dinini kendi, onu vicdanına hapsedemezler. Kendi içinde olacak iş değil. Kendi içinde de olur. Ölmez. Bir önceki derslerde anlattık. İçinde yaşar o. Gider o içi, içinde. Ama taşar zaten. Yaşantıya taşar. Amellere taşar. Bu amellere taştığı noktada kesin bilgiyle amel etmek gerekir. Battı mı arkadaş? Battı. Ama falanca takvim diyor ki, falanca takvim diyor ki. Her takvim bir şey söylüyor zaten. Ve bunların hangi dereceyi esas aldığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Şimdi burada bunlardan bazısı, bazısı doğrudur. Çünkü görüyorum, batıyor. Elimde de takvim var, dört tane, beş tane. Bakıyorum, şu şuradaki takvim doğru diyorum. Tamam. İlla ki birisi doğru. Ama hangisi doğru? Hangisi hangi açıyla bunu yapmış? Bunların açıklamaları var kendi sitelerinde. Hangi dereceye göre bunu esas aldıkları var.
Peki biz ne yapacağız böyle bir durumda? O bilgiye ulaşıncaya kadar, hangisinin kesin olduğuna, kesin olarak yakinen inanıncaya kadar gözümüzle gördüğümüz bir olay var. Bunu değiştirmek yerine bunu uygulamak gerek. Buna başka şüpheler eklemek değil. Yani güneş yan, biz mi yanlış görüyoruz acaba? Güneş yanlışlıkla mı battı yoksa hoca mı görmedi acaba? Veya hoca mı saate bakmadı acaba? Bunlar şüpheli. Görüyorum güneş battı. Veya görüyorum güneş karanlık şu an. Ama hoca okuyor, ezanı okuyor. Belki hoca hocanın alışkanlığı sahura kaldırmak için de okuyor olabilir. Bazı yerlerde sahur için de ezan okunur. Bazı yerlerde sahur için sela okunur. Gecenin köründe sela bizim bizim bazı bölgelerde sadece cenaze için okunduğu için gece sela okununca insan bir korkuyor. Ama o bölgenin kültüründe alışık olabilirler. Onlar gece sela okuyup sahura kaldırabilirler. Bazı yerlerde gece minarelerden ilahiler okunuyor. Sahura kaldırmak için. Ezan okumayalım, karıştırmasın cemaat diye ilahi okunuyorlar. Biz o, biz o köyde neler yapılıyor bilmek zorunda mıyız bunu? Hayır. Görüyorum ve karanlık şu an. Şu an karanlıksa doğu ufku karanlıksa karanlıktır yani. Henüz benim için açılmamıştır. Oruç vakti benim için girmemiştir. Burada bunu oruç için örnek verdik. Namaz vakti için de bu örneği verebiliriz. Güneş gitti. Güneş gittiyse akşam namazı vakti girdi demektir. Güneş doğmadı henüz. Henüz güneş doğmadı ama takvim güneş e, sabah namazı vakti çıktı diyor. Ama güneş doğmadı, bakıyorum ama takvim çıktı diyor. Ne yapalım? Bir sürü takvim var. Her biri farklı şeyler söylüyor. Ne olacak burada? Kesin bilgi nerede? Şüphe nerede? Kesin bilgi gözümünle gördüğüm bilgi. Şüphe kim olduğunu bilmediğim, hangi cemaatin, hangi yayının olduğunu bilmediğim bir takvimin verdiği veriler, bazı rakamlar. Kesin ile oluşan bilgiye şüphe ile zail olmaz. Burada bu bilgilerin oluşumu şüphedir. Çünkü kesin bilgi benim gözle gördüğüm bir netlik var orada. Bunu hangi konuda ele alırsanız alın, mesele nettir. Burada isterseniz abdest olabilir, ister zekat, başka konular da olabilir. Kesin bilgiye şüpheyi şüphe ile zail olmaz.
Burada bugün için bu dersi burada bitiriyoruz. Çünkü bir sonraki başlık farklı bir konuya konuyla alakalı. İnşallah onları da başka bir videoya erteleyelim. Bu derste şüphe meselesini işledik. Yakin şek ile zail olmaz. Evet. Bu aynı zamanda da Mecelle'nin dördüncü maddesi. Ahmet Cevdet Paşa'nın yazdığı Mecellede bir madde. Temel kanunlardan, temel kurallardan birisi. Tamam. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.